New York, dünyanın en heyecan verici, en çok ziyaret edilen, en kozmopolit ve en kirli şehirlerinden bir tanesi. Amerikan Ulusal Bilim Akademisi'nin 10 milyon üstünde nüfusu olan mega kentler arasında yaptığı bir araştırmanın sonuçlarına göre New York, dünyada en çok enerji harcayan, çöp üreten ve doğal kaynak kullanan kent. New York'un en yakın rakipleri arasında Tokyo, Mumbai ve İstanbul yer alır. 2016 raporlarına göre geçtiğimiz yıl New York'un 5 semtinden yani Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx ve Staten Island'dan 3 milyon 200 bin ton çöp toplanmış. Bunu nüfusa bölersek kişi başına yaklaşık 325 kilo çöp düşüyor. Şehir nüfusunun giderek artmasına rağmen çöp toplama ve geri dönüştürme sistemi yetersiz kalıyor. Bu da milyonlarca kişinin yaşadığı ve turistlerin akın ettiği kente mezbele bir görüntü veriyor. New York Belediyesi'nin çöp toplama hizmeti özel şirketler tarafından yürütülüyor ve özellikle kış aylarında sık sık aksıyor. Bu durum en pahalı mahallelerden Soho ve Brooklyn Heights'ta gözlemlenebiliyor. New York Times gazetesinin haberine göre kentin yardım hattı 311'e yapılan şikayetlerin büyük çoğunluğunu çöp ve fare sorunu oluşturuyor. Çöplerin sokaklarda saatlerce kalması yüzünden New York'ta ayrıca büyük bir haşerat ve fare sorunu da var. Yaklaşık 2 milyon fare New York sokaklarını mesken edinmiş. Fareler New York halkının en sık karşılaştıkları komşular olarak tanınıyor. Sorun o kadar büyük ki New York Belediyesi New Yorklulara farelerden kurtulma yöntemleriyle ilgili ücretsiz kurslar bile öneriyor. Buna rağmen metro tünellerinde ve çöp yığınlarının bulunduğu sokaklarda mutlu mesut yaşayan fareleri bir türlü kontrol altına alamayan belediye, en son çözümü ise SenesTech Biyokimya şirketinin ürettiği doğum kontrolü ilacı ContraPest ile bulmaya çalışıyor. SenesTech uzmanlarına göre fareleri sokak ve mahalleleri temizleyerek yok etmek mümkün değil. Çünkü üreme hızları çok yüksek. Fareler için özel üretilen zehirse lezzetli, başka hayvanlara zararı yok ve gerek dişi gerek erkek farelerin üretkenliğini bitiriyor ve çevreye zararlı olmadığı söyleniyor. Zehri alan fare 8 ila 12 ay daha yaşıyor ve üreme şansı olmadan normal koşullar yüzünden ölüyor. Bununla birlikte New York Belediyesi'ne bağlı sağlık uzmanları ilacın deneme ve nihai kullanım tarihleriyle ilgili bir doğrulamada bulunmadı. New York Belediyesi Mayıs ayında SenesTech firmasıyla beraber ContraPest'i denemeye başlayacak. Özellikle Soho gibi fare sorununun yoğun olduğu semtlerde denenecek olan zehrin işe yarayıp yaramayacağını beraber göreceğiz. Aslı Pelit, Amerika'nın Sesi, New York.